Malatya Baromuzun çok değerli başkanı, yönetim kurulu üyeleri, bugün bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli baro başkanlarımız, Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyemiz, vakfımızın kıymetli başkanı, değerli, birbirinden kıymetli Malatya'nın yurttaşları için hak arama özgürlüğünü temsil eden çok kıymetli meslektaşlarım, basınımızın kıymetli emekçileri. altı Şubat depreminin üzerinden on aydan fazla bir zaman geçti ve depremden en çok etkilenen dört ilden biri olan Malatya'nın farklı bir durumu var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Depremden etkilenen on bir il arasında merkezde adliyesi kullanılamaz hale gelen tek ilimiz Malatya'dır. Bu kadar ağır bir süreçte yargılama faaliyetlerinin tekrar başlamasıyla beraber Malatya Baromuz ilk günden itibaren hem mesleki bir sorun olan hem de hem de yurttaşların adalete erişim sorunu olan adliye sorununa defalarca dikkat çekmiş. Yeni bir adliyenin, zaten daha önceden de ihtiyaç bulunan yeni bir adliyenin inşaat sürecinin hızlı şekilde ilerletilirken geçiş sürecinde de mağduriyetlere son verecek yöntemleri ilgili makamlara iletmiştir. Adalete erişim hakkı dediğimiz hak bizlerin genelde kadınlar, çocuklar, yaşlılar ya da engelli bireyler gibi dezavantajlı gruplar için kullandığımız bir terimdi. Ancak bugün adalete erişim hakkı Malatya'da avukatların mesleki bir sorunu haline geldiği gibi tüm Malatyalıların temel adalete erişim hakkı sorununa dönüşmüştür. Baromuz ilk günden itibaren bu soruna dikkat çekmektedir. Bölünmüş adliye sorunu sadece avukatın mesleki bir sorunu değildir. Bölünmüş adliye sorunu en çok da yurttaşların, Malatyalıların adalete erişim sorunudur. Az önce baro başkanımız ifade etti. Bu şartlarda adaletin tecellisini beklemek maalesef ki çok mümkün değil. Bu şartlarda adil bir yargılanmanın hayata geçmesini beklemek maalesef ki çok mümkün değil. Bu şartlarda kışın ağırlaşacak hava koşullarıyla birlikte yurttaşlara ve avukatlara bu ortamın reva görülmesi maalesef kabul edilebilir bir durum değil. Bunun çok ağır sonuçları yaşanabilir. Çok acı sonuçlarla karşılaşabiliriz. O yüzden baromuzun önerileri doğrultusunda öncelikle Yapım ihalesinin sonuçlandığını bildiğimiz yeni adliye sürecinin Malatya'nın kendine özgü durumu göz önüne alınarak ivedilikle işlemlerinin, inşaat işlemlerinin başlatılması ve Malatya'ya yakışan yeni bir adliyenin hızlı şekilde hayata geçirilmesi için adımların atılmasını talep ediyoruz. Bunun yanında baromuzun da önerileri doğrultusunda bu geçiş sürecinde gerçekten Malatya'daki yedi ayrı bölüme ayrılmış adliye sorununa geçici de olsa bir çözümün bulunarak Malatya'da hem avukatların hem de yurttaşların yaşadığı bu çileye bir son verilmesi için bugün buradayız. İlk günden itibaren Malatya Baromuz ve buradaki avukatlarımız yurttaşlarımız için bu mücadeleyi veriyorlar. Biz de bu mücadelelerinde Türkiye Barolar Birliği olarak yanlarında durmaya devam edeceğiz. Saygılarımı sunuyorum efendim.